Ya ben odamdan çıkacağım. Neredeyim ben? Hey, kimse var mı? Beni duyan var mı? Ananı s- yok biri. Ha s*** oğlum lan. Buradan çıkış yok. Çıkış yok lan. Oraya gideyim bari. Gidiyorum, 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 gidiyorum. <gasps> Kimse var? Orada biri var mıydı? Hay ananı sikeyim. Tamam, yoluma devam edeyim. Yürü yürü geldik. Lan o ne? Ananı sikeyim. Lan buranın çıkışı yok. Her yer aynı. Ananı s**tir. Hasbinallah. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ım yanında ol. Orada bir boşluk var. Ana merdiven çıkış herhalde bu. Çıkıştır lan. Oğlum bence çıkıştır ya. Çıkıştır. Hmm. Bu alanda bit bit orada bir kapı var. Oradan geçeyim bir. Ha o ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ses neydi? Bir dakika bakayım. Hey, kimse var mı? Allah kahretsin. Allah'ım, karanlığa doğru gidiyorum. Hayır, burada biri var mıydı? Tamam hadi. Hadi, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. İnşallah bir şey çıkmıyor. Ya şu ışıklar da bir hepsin. Oradan gideceğiz, tamam. Tamam, oradan gidelim. Oradan gidiyoruz hadi. Oradan. Oradan. Oraya. O ne lan? Ananı sikeyim, nereye geldim ben? Yok yok artık, o ne? Yüz var orada lan. Bur Koşma burada. Ananı sikeyim, o ne lan? Koş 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 koş. Koş koş koş.
Geliyor lan. Geliyor geliyor kaç. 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 Kaç geliyor. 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 Hadi geliyor.